Merhaba, ben biyoloji öğretmeni Halil Arslan. 2005 yılında mezun oldum. 10 yıllık bir özel sektör deneyiminin ardından 2015 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na atandım. 3 yıldır Profesör Doktor Mehmet Görmez Proje Okulu'nda biyoloji öğretmeni olarak görev almaktayım. Sizleri de okulumuz imkanlarını tanımak ve LGS tercih rehberliği için okulumuza çay içmeye bekliyoruz.
Merhaba sevgili gençler. Ben Abdülkadir Avan, kimya öğretmeniyim. 19 yıldır bu mesleği yapmaktayım. 2016 yılında dershane ataması olarak MEB'e geçtim. 4 yıldır Mehmet Görmez Fen Proje İmam Hatip Lisesi'nde görev yapmaktayım. Birçok derece öğrencilerini yerleştirdik üniversiteye. Tercih süresinde de sizleri okulumuza kahve ve çay içmeye bekleriz inşallah.
Merhaba gençler, ben matematik öğretmeni Selim Özkaya. 4 yıldır Mehmet Görmez Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde görev yapmaktayım. Bu süreç içerisinde birçok öğrenciyle çok güzel işlere vesile olduk. Sizleri de tercih döneminde okulumuza bekliyoruz.
Merhabalar, Mesut Yıldız Felsefe Grubu öğretmeniyim. Mehmet Görmez Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni tanıtmaktan büyük memnuniyet duymaktayız. Okulumuz öncelikle öğrencilerimizi hem akademik yönden hem sosyal hem de kişisel yönden yönlendiren önemli bir misyona sahiptir. Özellikle de okulumuzda hem öğrencilerimizin akademisini hem kişisel yönünü hem de sosyal yönünü ilgilendiren programlarımız uygulanmaktadır. Özellikle öğrencilerimizi birebirlerde bilgilenerek kişisel rehberlik anlamda ön plana çıkmaktadır. Çocuklarımızın ileride daha iyi bir eğitim, daha iyi bir gelecek sunulması için okulumuza bekliyoruz, davetlisiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ahmet Kaya. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. 20 yıllık bir meslek tecrübem var. 4 yıldır da bu okuldayım. Hayalleri olan, büyük hedefler peşinde koşan siz değerli öğrencilerimize üniversite yolculuğunuzda rehberlik etmek için buradayım. Tercihlerinizi yapmadan önce çay içmek ve tanışmak için okulumuza bekliyoruz.
İsmail Dedekeloğlu, 2003 yılında Marmara Üniversitesi Coğrafya Öğretmenliğinden mezun olduk ki uzun bir süre dershanelerde ve kolejlerde görev aldıktan sonra devlete geçtik ki 4 yıldır Profesör Doktor Mehmet Görmez Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz ki burada ve özel sektörde gerçekten Türkiye'deki en tepe üniversitelere çok başarılı öğrenciler gönderdik. Ve oğlum da %1'lik dilimde ki onu da şu an 12. sınıf öğrencisi olarak arkadaşlarıyla beraber çok güzel üniversitelere gönderme yolunda gayretler gösteriyoruz. Büyük hedefleri olan ve sağlam bir ekiple çalışmak isteyen ve Türkiye'de tarih yazmak isteyen öğrencileri okulumuza muhakkak bekliyoruz. Esen kalın.
Değerli gençler, ben Abdülvahap Kara. Mehmet Görmez İmam Hatip Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeniyim. Ama daha önceden elektrik bölümü mezunu olduğum için elektroniğe ve teknolojiye çok ilgiliyim. Ve bu yönde öğrencilerimizle çok değerli çalışmalar yaptık. Şu elimde görmüş olduğunuz daha önceki yıllarda Teknofest finalisti olmuştuk İHA alanında. Ondan kalan uçağımızın kalıntıları. Yılmadık, devam ettik. Döner kanatta girdik. Yine savaşan İHA'da girdik. Derecelerimiz doldu. Teknoloji alanında okulumuzda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları birlikte yapmak için sizleri bekliyorum.